Yozgat'ın Çekerek ilçesinde bağ bozumunun tamamlanmasının ardından geleneksel pekmez yapımı başladı. Özellikle kırsal kesimlerde kadınların öncülüğünde kurulan pekmez kazanları sadece kışa hazırlık değil, aynı zamanda kültürel bir mirasın da yaşatılmasına vesile oluyor. Sabahın erken saatlerinde toplanan üzümler büyük leğenlerde ayıklanıp ezildikten sonra süzülerek kazanlara alınıyor. Odun ateşinde saatlerce kaynatılan üzüm suyu katkı maddesi kullanılmadan koyu kıvamlı ve doğal üzüm pekmezi haline getiriliyor. Yapımında genellikle bölgenin yerli ve şeker oranı yüksek üzüm çeşitleri tercih ediliyor.
Evet, isim soyisim.
Ben Arpaç Köyü'nden Halim Süzener. Bu bağ işte benim kendime aittir. İşte topluca geldik. Biz burada bağ kesiyoruz. Şimdi topluyoruz üzümleri. Üzümleri topladığımız gibi eş dost akraba geldik burada. Bir şenlik yapıyor. Ve bu bağı 81 yaşındayım. Ben yalnız başıma, tek başıma böyle bunu imal edip yapıp böyle bakıyorum. Bakımını yaptım. Bakımını yapıyorum. Ve şimdi de az çok her Allah'ın verdiği neyse o nimetlerden yararlanarak eş dost hepimizde yararlanıyor.
Bu sene verim nasıl?
Bu sene biraz normal vermedi. İklim değişikliğinden dolayısıyla. Şimdi ise normal yine de Allah bereket versin. Tembellik yapmasınlar. Ben 81 yaşında bunu yaptım. Üretime devam etsinler. Üretim güzel bir şeydir.
Gençlere bir tavsiyen var mı?
1 kilo üzüm 100 liradır.
Gençlere bir tavsiyen var mı?
Gençlere işte uyansınlar deyin. Ben bu şeyi gösteriyorum. Oraya buraya başka şeylere havas etmesinler. Kendi işlerinde kendi üretimini kendi yapsınlar.
Zor oluyor mu sıcak altında?
Hiç de bir şey olmuyor. Bana da bu vaziyette yine de bana bir zevk geliyor. O yüzden gençler uyanık olsunlar.
Üzümü toplayıp ne yapacaksınız?
Üzümü toplayıp pekmez yapacağız veya işte yiyeceğiz, işte dağıtacağız, pekmez yapacağız. Pekmez de güzel bir şey, şifalı bir şey olduğu için pekmez daha çok güzel. Soğuk biraz iklim değişikliğinden dolayı çöktü. Çökmeseydi şu bağda aşağı yukarı 200 kasa üzüm vardı. 5 dönüm bağ burası. Şimdi bu bağ şu durumdaki vaziyeti 50 kasa falan veriyor. Verim yaptı. Çünkü iklim değişikliğinden dolayı. Ama Cenab-ı Allah işte biz bu nimeti karşılığında bize layık olduğumuz şekilde veriyor bizi. Biz bu
Yani çalıştığımız kadar veriyor.
çalıştığımız kadar veriyor. Yani çalışmamıza göre.
Bir yandan da bir diyeyim bari. Alanın içine koyayım.
Evet, isim soyisim.
İsmim Süleyman Başkan. Yozgat Çekerek Bayındırık Köyü'ndenim. Eşim Yıldız Başkan.
Yıldız Başkan.
Eşimle birlikte bir hayal kurduk. Biz bu köyümüzü çok seviyoruz. Burada bir şeyler yapılmasını istiyoruz. Ama birilerinden hep bir şeyler yapılmasını beklemek yerine biz ne yapabiliriz diye düşündük. Sonra o dönem KOP tarafından bir proje vardı. Örnek Bağ Projesi. Başvurduk. Kabul oldu. 2021 yılında 4 yıl önce devlet destekli proje bağ yapıldı. Bütün fidanlardan dahil damlama sistemine kadar devlet destekli yapıldı. Bir hayal kurduk demiştik. Evet. Bir hayal kurduk. Dedik ki Bozkır'da neler yapabiliriz? Dedik ki bir şeyler yapalım. Bağ kurduk, bağı yaptık. Hepsiyle tek tek örnek olmak için çıktığımız için dedik ki bunu profesyonel yapmamız lazım. Adam gibi yapmamız lazım. Hepsiyle tek tek ilgilendik. Çocuk gibi hepsiyle tek tek ilgilendik. Yaz kış demedik. Hepsiyle ilgilendik. Sonuçta bağ oldu. Bir önceki dönem Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay Bey'in de yerelden kalkınma modelini biz örnek aldık. Onun gösterdiği yolda ilerlemeye çalıştık. KOP tarafından gerçekleştirilen bağcılığın geliştirilmesi projesine başvurduk. Başvurumuz kabul oldu. Dikimleri yapıldı, ekimleri yapıldı. Bağımız güzel bir hale geldi. 2 yıl ürünün büyüme süreci gelişti. Sonra 2 yıldır da ürün almaya başladık. Üzümlerimiz, yaprağımız, Tokat narince yaprağı, özellikle fidanlarımızın çeşitleri. Hepsi aynı çeşit.
2 yıldır verim alabiliyoruz. Geçen yıl çok güzel verim aldık. Bu yıl biraz soğuktan dolayı, don olayından dolayı biraz verimimiz düştü ama inşallah, ama yine de verim alabildik. İnşallah gelecek yıllarda daha güzel verimler alacağız. Üründen, bağımızdan yaprak üretiyoruz. Ayrıca üzüm üretiyoruz. Üzümden pekmez yapıyoruz. Bizim pekmezimiz çok meşhurdur. Özellikle bizim köyümüzün pekmezi. Pekmez yapıyoruz. Pekmezden de çocukların da yiyebileceği, çünkü pekmezi çocuklarımıza yediremiyorduk biz. Bunu nasıl yedirebiliriz diye bir süreliğine şey yaptık. Ar-Ge çalışmaları yaptık. Sonra ortaya bir ürün çıktı. Yani çikolataya benzer pekmezden doğal ürün. Çocukların da yiyebileceği, herkesin atıştırmalık.
İsmi ne?
İsmi Loken.
Loken.
Lokmalık enerjinin kısaltılması. Çünkü bir tane attığınız zaman ağzınıza tamamen şey yapıyor, sıfırlıyor. Yani bir enerji geliyor. Beyin sıfırlanıyor, böyle bir enerji doluyorsunuz. Çok hoşumuza gitti. Kime tattırdıysak herkes de çok beğendi.
Özellikle çocuklara denettirdik. Yani başka böyle nazlı çocuklara.
Evet.
Bunun seri üretimine başladınız mı?
Seri üretimine maalesef geçemedik. Bir takım artık bürokrasi mi diyelim, hayallerimiz gerçekleşmedi. Bir takım şeyler çıktı. Nedenleri herkes destekledi, ürünü çok beğendi, herkes alkışladı bizi ama bir türlü şeye gidemedik.
İleriyi göremedik.
Evet, bunun seri üretimi için makine lazım. Biliyorsunuz gelişim için makineleşmek lazım. Makineleşmek için
Önce elektrik lazım.
yatırımlar yapmak gerekiyor. Makine için de enerji gerekiyor. Biz ta enerjide, elektrikte bile dahi tıkandık. Yani elektrik vermediler bize, bir sürü sıkıntılar çıktı. Tabii ki bunlar yıprattı bizi biraz. Ama hayallerimizden vazgeçtik mi? Geçmedik. Elimizden geleni her zaman yapmaya gayret edeceğiz.
Gayret ediyoruz.
İsim soyisim.
Yıldız Başkan. Biz burada gördüğünüz gibi telli terbiyeli modern bir bağ kurduk. Bağımız 5 dönüm arazi üzerinde kurulu. Ben burada pekmezimi, lokenlerimi yapmak istiyorum. Ama bütün bunlar için enerji gerekiyor, makineleşmek gerekiyor. Tek başıma, eşimle ben tek başına altında üstünden gelemiyoruz. Bunun için de bize elektrik olması gerekiyor. Makine çalıştırabilmem için benim burada bunlar da maalesef elektrik olmuyor, vermiyorlar. Bunun için yetkililerden, devlet büyüklerimizden destek bekliyorum.
Mesafe ne kadar elektrik?
Mesafe 200 metre, elektrik 200 metre ötemde fakat bana elektrik vermiyorlar, alamıyoruz yani.
Alamıyorum.
Devlet yetkililerinden destek bekliyorum.
Kaç kilo üzümden pekmez çıkıyor?
Evet. Ortalama 9-10 kilodan 1 kilo pekmez elde edilebiliyor.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar da normalde hani üzümün kilosuna bakarsak hani üzümün kilosu şu anda 100 lira. 9-10 kilodan da 1 kilo pekmez elde ediliyor. Normal fiyat olarak hani 1000 lira gibi bir şey olması gerekiyor pekmezin ama hani kilo fiyatı. Biz 700-800 lira gibi bir rakam düşünüyoruz. Hani alıcıyı da düşündüğümüz için. Biz üretici olduğumuz için hani işçilik maliyetlerini katmıyoruz. Onun için 700-800 lira gibi vermeyi düşünüyoruz.
He. Gözleme.
Börek.
Börek mi?
Evet, börek.
Gözleme yapıyorlar diye.
Mümtazgil'in bağda.
Tamam gözleme.
Börek börek benim tepsilerden börek.
Şeyde gelmiş güzel. Eskide daha var ya. Bir de şey gözleme Metiş ablam yapıyor. Hatta bıçak bulamadık orada bir bıçak getirdi. Ondan kestim kestim verdim orada
Gülüm ben Fatih'i çağırdım da börek yaptım.
Kaymakam var orada.
Bunları nereye atayım şimdi arabaya? Dur şurada.
Kaldır dedim de ortalığı ondan.
Madem köye gidiyorsun, götürsün.
He.
Altın sarısı köpüğüyle hakiki üzüm pekmezi. Herkese afiyet olsun.